Herkese merhaba. Yepyeni bir formatla karşınızdayız. Bundan böyle 10 günde bir, 15 günde bir ilgiye göre tabii ki soru cevap yapacağız. Sizler topluluk kısmında sorularınızı soracaksınız. Biz de burada isimlerinizi vererek cevap vereceğiz. Ne merak ediyorsanız sorabilirsiniz. Elbette çok fazla soru geldi. İlk program olduğu için belki de o yüzden de seçerek mecbur kaldık cevap vermeye. Ama ilerleyen programlarda daha fazla soruya cevap vermeye çalışacağız. Hadi başlayalım. Çok fazla soru geldi demiştik. Özellikle ortak soruları birleştirip o şekilde cevap vermeyi düşündüm. Örneğin konferans ligi ile ilgili çok sayıda merak edilen konu var. Hemen değineceğiz. Burak Taha Acar, Araskam, Ebu Bekir ve K. Mehmet bu konferans ligi ile ilgili bilgi istemişler. Takımlarımız orada başarılı olabilir mi şeklinde sorular var. Çok kısa konferans ligini önce bir anlatmak istiyorum. 184 tane takım katılacak. Aslında UEFA'nın buradaki amacı daha fazla takımı bu arenaya, Avrupa arenasına çekmek, böylece katılımı ve izlenmeyi arttırmak. İkinci önemli amaç UEFA Avrupa Ligi'ni daha yukarı çekebilmek. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nin altında UEFA Avrupa Ligi biraz ezildi. Yani daha az önemsenen, daha az kıymetli hale geldi. Üçüncü organizasyonu getirerek UEFA Avrupa Ligi'ni biraz daha yükseltmek istiyor. UEFA normalde 48 takım gruplarda mücadele ediyordu UEFA'da. Artık 32 takım mücadele edecek. Böylece UEFA Avrupa Ligi'nde oynayacak takımların seviyeleri de bir tık daha yukarı çıkmış olacak. 184 takım demiştik. Türkiye'den ligin üçüncüsü ve dördüncüsü bu organizasyona, Konferans Ligi'ne katılabilecek. Kupayı alan takım ise UEFA Avrupa Ligi'ne gidecek. Bizim takımlarımız orada ne yapar? Tabii ki göreceli olarak Şampiyonlar Ligi'ne ve UEFA Avrupa Ligi'ne göre daha başarısız, daha zayıf, daha ekonomisi ufak takımlarla bizim takımlarımız orada mücadele edecekler ama tabii kupanın değeri ne olacak? O kupayı almak önemli mi? O kupada başarılı olmak önemli mi? Bu birinci soru. İkinci soru, yine Şampiyonlar Ligi gelirleri çok yüksek. UEFA alt, konferans daha da alt olursa bizim takımlarımız bu organizasyonu önemser mi, önemsemez mi? Bir de bu hikaye var. Bildiğiniz gibi bizde lig önemli. Ligi alalım mantığı bütün taraftarların, camiaların gözünde daha ön plana çıkmış durumda. Eğer ortada Şampiyonlar Ligi yoksa UEFA Avrupa Ligi işte az önce bahsettiğim gibi kıymetsiz hale geldi. Konferans Ligi'nin de başına bu gelebilir. Ama seviye anlamında bizim seviyemizin altında takımlarla takımlarımız mücadele edecek. Çünkü çok para harcıyoruz ama başarımız az. O yüzden de orada bizim takımlarımızın başarılı olma ihtimali elbette var ama ne kadar kıymetli olur? Bu bir tartışma konusu. İlerleyen günlerde göreceğiz. Bu sezon itibariyle, Haziran ayı itibariyle Konferans Ligi'nin başladığını bir kez daha söyleyelim. Alperen Sarı Ajax modelini sormuş. Neden Beşiktaş uygulayamıyor, neden Türk takımları uygulayamıyor şeklinde Ajax modeliyle ilgili yeni yönetimin bu organizasyonu neden yapamadığını veya yapmayı düşünüp düşünmediğini sormuş.
Alperen'e şunu söyleyeyim. Türkiye'de bu organizasyonu yapmak, yani Ajax modelini yapmak çok kolay değil. Çünkü çok fazla günlük başarı isteniyor. Ajax kulübü 35-40 milyon euroluk gelirinin neredeyse üçte birini, yani %33'ünü buraya harcıyor. Neredeyse 15-20 milyon euroya denk geliyor. Yani altyapıya 20 milyon euro harcayan bir kulüp haline geldi Ajax kulübü. Oysa Türkiye'de böyle bir durum yok. Türkiye'de asıl olan şey şu anda transfer. Türkiye'de asıl olan şey şampiyonluk. O yıl şampiyon olursan başarılısın, olmazsan başarısızsın. Kimse 4-5 sene sonrasına, 10 sene sonrasına yatırım yapmıyor. Bu şartlarda Ajax modelini gerçekleştirmek pek de kolay değil. İşte altyapıya yeni statlar yapmak, yeni tesisler yapmak, oraya ciddi şekilde para harcamak, bunların hepsinin yapılması gerekiyor. Futbol bu şekilde gelişir ama Türkiye'de bu kadar günlük başarının önemli olduğu bir ülkede Ajax modelini hayata geçirmek sadece Beşiktaş için değil, diğer tüm takımlar için de oldukça zor. Altınordu bunu yapıyor. Bunu yaparken de yarışmacı olmadığını ifade ediyor. Zaten yarışmacı olup da bunu yapmak çok büyük başarı. Ajax işte bunu başaran kulüplerden bir tanesi. Porto yine bunu beceren kulüplerden bir tanesi. Ama Türkiye'de herhangi bir kulübün Ajax modeline geçmesi bu futbol kültüründe pek de kolay değil. Yıldıray Yıldız Abdullah Avcı'yı sormuş. Beşiktaş'la Abdullah Avcı arasındaki görüşmeler ne durumda? Anlaşma sağlandı mı? Anlaşma sağlanmadı. Herhangi bir ortak noktada buluşulmadı. Bununla ilgili bir video yapmıştık. Yaklaşık Beşiktaş'ın 20 milyon liralık hala bir ödeyecek parası var. Yani Abdullah Avcı'nın alacağı var ama bu konuyla ilgili herhangi bir ortak nokta, herhangi bir buluşma olmadı. Zaten sezon ilerlerken bu tip şeylerin çok fazla konuşulması bizim ligimize pek de uygun gözükmüyor. Avrupa'da olsa biraz daha profesyonelce yaklaşılabilir ama burada o işler çok kolay değil. O yüzden benim tahminim sezon bittiği zaman tam anlamıyla avukatıyla oturulup bir anlaşma sağlanacaktır diye düşünüyorum ama şu an itibariyle herhangi bir anlaşma yok. Ramazan Kıyak ve Sümeyye Sarı ceza sınırındaki oyuncular sıkıntı Fenerbahçe maçı öncesinde ve bu sıkıntıyı onları yedek bırakarak giderebilir mi demiş Sergen Yalçın. Yani tabii şuna bakmak lazım. İşte Ghezzal'ın, Josef'in, Rosier'nin böyle bir sıkıntısı var ama şunu söylemek lazım. Beşiktaş teknik heyeti maç maç bakıyor. Yani iki maç sonra ne olacak, bir maç sonra ne olacak şeklinde bir planı yok. Doğrusu da bu. Çünkü Fenerbahçe maçına avantajlı çıkmak istiyorsa Başakşehir maçını kazanmak zorunda. O yüzden Başakşehir maçı şu an itibariyle Fenerbahçe maçından daha önemli. Yani Başakşehir'e işte Josef'i oynatmayıp risk alarak, Rosier'i oynatmayıp risk alarak çıkarsa ve orada puan kaybederse Fenerbahçe derbisinin oyun stratejisi çok daha farklı olacak. Avantajını Beşiktaş yitirmiş olacak. O yüzden de Sergen Yalçın'ın ceza sahasındaki oyuncuları ben yedek bırakacağını düşünmüyorum. Nitekim taktik antrenmanlarda o oyuncuları yine 11'de oynatmaya devam ediyor. Ersin'le ilgili çok fazla soru var. Ahmet Furkan da sormuş, maliyeti ne olur? Avrupa'ya gider mi? Ne yapar şeklinde. Tabii ki gözde isimlerden biri haline gelmiş vaziyette. Çok genç yaşta Beşiktaş kalesine geçti ki Beşiktaş şampiyon olursa şampiyon bir takımın kalecisinin 19 yaşında olması çok da Türkiye'de sık rastlanan bir durum değil. Elbette Avrupa'nın büyük takımlarının radarına girecektir ama iyi bir paraya gitmek istiyorsa, bir piyasa yapmak istiyorsa Ersin'in Avrupa'da boy göstermesi lazım. Yani bu Avrupa'da boy göstermeden giderse çok büyük bir paralar Kazandıracağını ben düşünmüyorum Beşiktaş'a. Çok iyi bir rakama çıkacağını düşünmüyorum ama Beşiktaş şampiyon olursa, Şampiyonlar Ligi'ne giderse ve Ersin orada iyi performans gösterirse tabii ki çok büyük paralara gidebilir. Şu an konuşulan rakamlar 7-8 milyon eurolar konuşuluyor. Beşiktaş büyük bir ihtimalle bekleyecektir. Sezon sonunda bu rakamlar gelirse değerlendirebilir. Çünkü Utku da oldukça iyi, Utku da oldukça formda. Zaten Beşiktaş'ın artık yeni modeli yetiştirip satmak olması lazım. O yüzden de değerini bulan bütün oyuncuları Beşiktaş satacaktır ama Ersin'in Şampiyonlar Ligi'nde oynayıp oynamayacağı onun değerini belirleyecek en önemli etken olacaktır. Özgür İş Guti'yi sormuş. Neden Beşiktaş'ta devam etmedi, neden Beşiktaş'ın başına geçmedi şeklinde. Şenol Güneş döneminde İlhan Mansız'la beraber gelmişlerdi. Biraz burada hocalığı öğrenmek için aslında geldi. Biraz staj dönemi gibiydi. Daha sonra teknik direktörlük yapabilmek için Beşiktaş'tan ayrıldı. O tecrübesiyle açıkçası Beşiktaş'ın başına geçmesi zaten çok da mümkün değil. Çünkü burası zaten farklı bir ortam, farklı bir iklim ki Guti'nin çok büyük bir hocalık tecrübesi yok. Yani önce birkaç takımı çalıştırması ve oralarda başarılı olması lazım ki Beşiktaş'la adı anılabilsin. Bir de onun İspanyol olduğunu unutmamak lazım. İspanyol futbol kültürü çok daha farklı. Bizde bir türlü uyum sağlayamıyorlar. Çok fazla örnek var. Aragones Fenerbahçe'de başarısız oldu. Del Bosque Beşiktaş'ta başarısız oldu. Gelen oyunculara baktığın zaman Guiza'sı, işte Negredo'su, birçok isim var Galatasaray'a gelen, diğer takımlara gelen. İspanyollar burada çok da başarılı olamıyorlar. Oranın futbol iklimi çok daha yumuşak, çok daha sıcak. O yüzden de bir İspanyol teknik adamın da ben Türkiye'de kolay kolay başarılı olacağını açıkçası düşünmüyorum. Guti'nin de ilerleyen dönemde belki yollar kesişebilir ama şu şartlarda Guti'nin Beşiktaş için adının geçmesi pek de mümkün gözükmüyor. Mustafa Ahmet bir Fenerbahçe taraftarı neden Fenerbahçe şampiyon olamıyor şeklinde bir soru sormuş. Aslında şampiyonluğun Türkiye Ligi'ndeki formülü çok karmaşık, çok zor değil. 4 tane ana madde var. 1. İyi bir teknik direktörün olacak. 2. O teknik direktörün inandığı ve takım olmayı başarabilmiş bir oyuncu kadrosu olacak. Yani sadece yıldızlar falan olması yeterli değil. Takım olgusunu anlayabilmiş bir oyuncu kadrosu gerekiyor. 3. Kalecin iyi olacak. 4. Forvetin iyi olacak. Fenerbahçe uzun yıllardır bir türlü bu dörtlü denklemi sağlayamadı. Mutlaka bir tarafında bir eksiklik oluyor. O yüzden de istediği şampiyonluğu alamıyor. Bu sezonlarda şampiyon olan takımlara bakıldığında, yani son 7 sezona işte Muslera var, Fabri var, işte ne bileyim Galatasaray'ın forvetinde önemli isimler var. Fenerbahçe'de bir türlü o 4 etken olmadığı için Sarı Lacivertler 7 yıldır 8 yıldır şampiyon olamıyor. Bu dörtlü denklemi sağlayan takım Türkiye Ligi'nde şampiyonluğa en yakın takım oluyor. Kronik Oyuncu isimli takipçimiz Sergen Yalçın, Alex Ferguson olur mu demiş. Aslında Türkiye'de olması gereken bu. Yani şampiyon olsa da olmasa da teknik direktörlere güvenmek lazım ama az önce bahsettiğim bizim futbol iklimimiz öyle değil. Yani sezon başında 6 maç kaybettiğinde biz dahil Çok ağır eleştiriler oldu ama Türkiye'de iş eleştiriden daha fazla noktalara gidiyor. O yüzden takımlarda uzun süre teknik direktörlük yapmak, uzun süre başkanlık yapmak pek de mümkün olmuyor. Alex Ferguson 20 yıldan fazla Manchester'ın başında kaldı ki ilk 4-5 senesinde kupası dahi yoktu. Ama bir Türk teknik adamın özellikle büyük bir takımın başına geldikten sonra 4 yıl şampiyon yapmaması, kupa almaması pek de kabul edilebilir bir şey değil. Sergen Yalçın sezon başında eleştirildi. Burada 2 tane maç kaybetti diye yine eleştiriler oldu. Yaptığı transferler eleştirildi, açıklamalar eleştirildi. Türkiye bu açıdan oldukça iklimi sert bir ülke, futbol iklimi sert bir ülke. O yüzden bir Alex Ferguson çıkarmak pek de kolay değil ama Beşiktaş'ın bir Alex Ferguson olacaksa şu an için en büyük aday elbette Sergen Yalçın gözüküyor. Ayberk Gürsoy her zamanki gibi Talisca'yı sormuş. Bu şartlarda, bu mali durumla Talisca'nın aldığı maaşa bakıldığı zaman böyle bir transferin sezon sonunda da olması mümkün gözükmüyor. Oyuncu çok ciddi bir rakam kazanıyor. Beşiktaş maaş baremini 1,5 milyon euroya çekmeye çalışıyor. Vida'yı bile indirmeye çalışıyor. Ljajic'i indirmeye çalışıyor. Sezon sonunda belki onlarla yolları ayıracak. Bu şartlarda Talisca gibi yüksek maaşlı bir oyuncunun gelecek sezonda gelmesi pek mümkün gözükmüyor. Rıza Efe Özcan ve Osman Çam elbette en çok sorulan soruyu bizlere iletmişler. Rosier ve Ghezzal'ın durumu. Çünkü iki oyuncu da bildiğiniz gibi kiralık ve ikisi de çok iyi performans gösterdi. Şimdi sanılanın aksine aslında dışarıdan bakıldığı zaman Ghezzal'ı almak daha zor gözüküyor. Çünkü ismi var, kariyeri var ama sözleşme şartları itibariyle Ghezzal transferi, Ghezzal'ın bonservisini alabilmek biraz daha kolay. Çünkü Ghezzal'ın sözleşmesinin bitmesine bir sezon kaldı. O yüzden de Beşiktaş bir teklif yaparsa kulübünün mutlaka değerlendireceğini düşünüyorum. Çünkü orada başarısı oldu. Oysa Rosier büyük umutlarla alınmış bir oyuncu orada yine Lizbon'da. Rosier'nin sözleşmesi daha uzun, o yüzden onun Beşiktaş'a transfer olması daha zor gibi gözüküyor. Elbette siyah beyazlar bir teklif yapacaktır ama Sporting'in 4-5 milyon euro civarında bir para istediğini biliyoruz. Burada işi Şampiyonlar Ligi belirler. Yani Beşiktaş şampiyon olup Şampiyonlar Ligi'ne giderse biraz daha maaş baremini ve transfer harcama baremini biraz daha arttırabilir. Eğer arttırırsa özellikle Ghezzal'ın ben kesinlikle kadroda tutulacağını düşünüyorum. Rosier için de aynı şekilde Beşiktaş hamlesini yapacaktır. Hangisi daha önemli? Açıkçası ikisinin de bence takıma katkısı bu sezon çok çok yüksek oldu. Ben Beşiktaş yönetiminin yerinde olsam, gücü yetiyorsa, eğer iyi bir maaşla, iyi bir parada anlaşabiliyorsa mutlaka ikisini de tutması lazım ama Ghezzal'ın bir adım daha önde olduğunu söyleyebilirim. Çünkü Rosier için sanki kulübü biraz Beşiktaş'ı zorlayacak gibi gözüküyor. Hollandaca öğreniyoruz. Nickname'li takipçimiz ilginç bir soru sormuş. Neden biz forvet çıkartamıyoruz? Neden bir Aboubakar bulamıyoruz? Neden bir Aboubakar oluşturamıyoruz demiş. Bu biraz oynatmakla ilgili. Yani bizim genç oyuncuları oynatma konusunda Türk futbolunun özellikle forvet oynatma konusunda çok büyük sıkıntısı var. Bu çok kolay olan bir durum değil. Çok böyle yapabildiğimiz bir şey değil. 18-19 yaşında forveti kimse kolay kolay 4 büyüklerde ilk 11'e atamıyor. Bir Sercan Yıldırım örneği var. 19 yaşında Bursaspor'u şampiyon olurken en önemli isimlerinden bir tanesiydi. Şampiyonlar Ligi'nde oynadı çünkü hep oynadı. Yani hep ilk 11 çıktı.
Semih Şentürk meşhur, 27 yaşındayken hala nöbetçi golcü diyorlardı. Hala genç Semih diyorlardı. Çünkü genç bir forvetin dört büyüklerde forvet çıkması, ilk 11 çıkması pek de kolay değil. Neden? Çünkü transfer bütçesini büyük takımlar genellikle ön tarafa forvete harcıyorlar ve yıldız oyuncular varken de genç çocukların çıkması pek de mümkün olmuyor. Oynamadıktan sonra da hiçbir oyuncunun gelişmesi mümkün değil. O savaşı, o mücadeleyi, o maç tecrübesini kazanmadan iyi forvet çıkması mümkün değil. Bu şartlarda tabii ki forvet çıkarmak da çok da kolay olmuyor bizim takımlarımız için. Doktor Seyhan Türkmen ve Muhammed Sait Yolcu neden Dorukhan Toköz 11'de değil şeklinde bir soru sormuş. Öncelikle Dorukhan sezon başında bildiğiniz gibi tam iyileşmemişti. Yani bir sakatlık problemi vardı. O yüzden de takımın o genel çalışma temposuna bir türlü ayak uyduramadı. Daha sonra iyileştikten sonra da açıkçası kadroda benzer durumda çok fazla oyuncu var. Yani bir kere bu kadar oturmuş bir kadro. Atiba ile Josef bu kadar arkayı toparlarken Dorukhan'ın yine aynı tarzda bir oyuncunun orada forma giyme şansı pek de kolay değil. Baktığınız zaman işte Mensah var, Atiba var, Josef var, Oğuzhan var, Ljajic var, Necip var. Yani 6 tane orada orta saha oyuncusu var. Çok daha özellikli, yani Atiba ve Josef'in önüne oynayacak adamın çok daha özellikli olması lazım. Gol atabilmesi lazım, asist yapabilmesi lazım. Bizim o kilit açan oyuncu olması lazım ki Ljajic çok formsuzdu. Yavaş yavaş forma giriyor. Oğuzhan bir türlü bekleyeni veremedi. Dorukhan tam anlamıyla orada oynayabilen bir oyuncu değil. Bir de sözleşme durumu var bildiğiniz gibi. 2 ay sonra lig sona eriyor ve Dorukhan hala Beşiktaş'la sözleşme imzalamadı. Kulüp de geleceğe yatırım anlamında, yani kesin gidecekmiş gibi bir durumu olan bir oyuncuyla belki çok fazla ona şans vermek istemiyor olabilir. Bu da bir kulüp politikasıdır. Çok daha normal karşılamamak lazım. Ama tabii ki Dorukhan forma giydiği zaman, şans bulduğu zaman da iyi mücadele ediyor. Onun da hakkını teslim edelim. Yani hani ben sezon başına gitme ihtimalim var, serdim, umurumda değil, sakatlanmayayım falan şeklinde bir oyun da sergilemiyor. O açıdan bakıldığında takdir etmek de lazım. Zaman zaman forma şansı bulacaktır ama şu kadro yapısında hani böyle ilk 11'in değişmez ismi olması pek mümkün değil. Çünkü Josef Atiba orayı kapatmış vaziyette. Batın Balcı ve Efe kulüplerin borçlarını sormuşlar. Neden hala borçlar artıyor? Transferden kaynaklı olamaz bütün bu borç artışı şeklinde bir soruları var. Yani birinci müsebbip bir kere transfer olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü devre arasını, yani ara transfer dönemi sayarsak her yıl neredeyse 8-9 tane kulüplere oyuncu geliyor. Bu oyuncuların çoğundan verim sağlanmıyor. Herhangi bir verim alınamıyor. İşin kötüsü bu oyuncular geldikleri paraya satılamıyor. Yani hem bu oyuncuya para veriyorsun, maaşını ödemeye devam ediyorsun, oyuncudan para kazanamıyorsun ve bonservis veriyorsun. Borçlar biriktikçe birikiyor. İkincisi yanlış ve yüksek kontratlar. Yani çok fazla iç transfer, dış transferde çok fazla yüksek maaşlı kontratlar yapıldı ve bunları ödemek zor.
Üçüncüsü, olmayan para veriliyor. Belki de en büyük sorunlardan bir tanesi bu. Yani kulüplerin kasasında olmayan para hesaplar yapılarak takım UEFA'ya gidecek, takım Şampiyonlar Ligi'ne gidecek, yayın gelirlerinden para gelecek, puan başı şu kadar para gelecek şeklinde hesaplar yapılarak olmayan para harcanıyor. Olmayan para harcandığı için de iş sıkıştığı zaman bankalardan kredi alınıyor. Kredilerin faizleri ekleniyor ve böylece borçlar artmaya devam ediyor. En önemli problem ise elbette yönetici sorumluluğu. Şu anda yeni yasa çıkmadığı için hala yöneticilerin herhangi bir sorumluluğu doğru düzgün yok. Yani bugün ben yönetici olsam elimde antetli kağıtla Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray fark etmez. O antetli kağıtla herhangi bir menajere, herhangi bir futbolcuya gittiğim zaman banka kredisi var, kefaletler var, teminatlar var. 10 milyon euroya bile oyuncu getiririm. Sonuç itibariyle olmayan bir parayı pazarlıyorsun. Ama onu getirdikten sonra onu burada tutmak, maaşını zamanında ödemek ve ondan faydalanmak önemli. Bunları yapamadığın zaman kulüpler iflas ediyor. Yoksa yıldız oyuncu getirmekte, büyük oyuncu getirmekte çok büyük bir beceri yok. Asıl beceri artık günümüzde az paraya maliyeti düşük ama verimi yüksek oyuncu getirmek. O yüzden Beşiktaş yönetimi bu transfer döneminde özellikle Ghezzal'da, özellikle Rosier'de çok başarılı. Yani çok az paraya çok büyük verim alacağın oyuncu getireceksin. Öyle yüksek yıldız transferler kulüplere zarar veriyor ve borcun bu hale gelmesine sebep oluyor. Yeni yasayla birlikte yöneticiler kulüplerin borçlarından sorumlu olacak. İşler o zaman biraz daha değişecek diye düşünüyorum. Çok fazla kişisel soru da var. Mesleğimle ilgili nasıl mesleğe başladım, neler yaptım, işte hangi takımlı olduğum, en çok etkilendiğim maç, en çok birçok soru var. Onlara da her programda bir tanesine cevap vereceğim. Ali Cem Tanay en çok etkilendiğin oyuncu, izlediğin oyuncular arasında diye sormuş. En çok etkilendiğim futbolcu benim izlediklerim arasında Mario Gomez'di. O dönem muhabirlik de yapıyordum ve onun o cool, soğuk, panik olmayan tavrı ve iş bitirici tavrı gerçekten etkileyiciydi. Hatta bir anımı da anlatayım. Bir önemli maçtı. Yağmurlu ve çamurlu bir sahada oynanan, yağmurlu bir havada oynanan bir maçta Beşiktaşlı oyuncularım, ben tünelin içindeydim ve gelişlerini gördüm. Atiba'nın yüzü çamurdan gözükmüyor. İşte diğer oyuncular üstleri başları simsiyah olmuşlar. İşte kimisi çamurdan gözükmüyor, kimisi bayağı bir hırpalanmış. Mario Gomez o gün iki tane gol atmış halde formasında en ufak leke yok. Saçında bozulma yok. Böyle manken gibi içeri girdi, iki tane de gol atmıştı. Selam verdi ve yoluna devam etti. Onun o panik olmayan, çok fazla kendini kasmayıp ama işi bitiren hali gerçekten etkileyiciydi. Benim de muhabirlik dönemimde en çok etkilendiğim oyuncuların başında Mario Gomez geliyordu. Şimdilik soruların sonuna geldik. Aslında çok da fazla soru var ama tabii ki ilk format, ilk yayın. Beğendiyseniz mutlaka tekrarını yapacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yanımızda Fransa Teknik Direktörü Didier Deschamps var. Vous avez bien joué, vous avez beaucoup de positions.